Yürü çık yukarıya. Bakma bana öyle kudurmuş şahsiyet seni. Yürü.
El hareketi yapma bana. El hareketi yapma bana.
Bir dakika ya. Allah'ım ne güzel bir manzara bu böyle.
Bak gördün mü sevindirdin düşmanı.
Aslancığım ne oldu?
Yok bir şey hayatım, yok bir şey. Çık odana dedim. Bana öyle bakma.
El hareketi yapma.
Aslan ne oldu parmağına?
Makineye kaptırdım ya.
Bana bak. Koruma şu canavarı. O kaptı değil mi? O kaptı.
E kapar kapar kardeşim, sana ne?
Nasıl yani? O ben mi kırdı parmağını?
Yok be kardeşim, ısırdı biraz ya, o kadar.
Biliyordum böyle olacağını. Nihayet birbirinizi yemeye başladınız. <laughs>
Ay anneciğim sen de çok acayipsin. Yani şimdi bu olay sence komik mi?
Biraz tadına bakmış. Komple yeseydi üzülürdüm vallahi.
Aslan, ne olacak bu kızın hali?
Vallahi ben de anlamadım Mevlüt.
Beni eve kadar bıraktığın için çok teşekkür ederim Babür'cüm. Ah, benim için de yolunu çevirdin tabii. Onun için de ayrı mutlu oldum. <laughs> Ay ya Amerikalılar gibi seni eve davet edip bir kahve ısmarlamak isterdim ama enişten fena Türk biri ya. Mümkün değil yani. Ah, neyse ben ineyim artık. Bu arada verdiğin imzayı ömrümün sonuna kadar saklayacağım. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal. İyi geceler. Ah, beni düşün uyurken. <laughs> Bir şey demeyecek misin?
Allah belanı versin.
Ah.
Kim bilir gene kiminle fingir diyor ayran gönüllü kobra.
Bak bu sefer ben de merak ettim şerefsizi.
Bu kız bize yar olmaz Tapircim, ben sana söyleyeyim.
Vallahi hocam kendi adına konuş. Benim hala ümidim var. Vallahi.
Yazık lan. Sen benden daha romantik salak çıktın vallahi.
Ha?
Daha romantik salak çıktın benden.
Yok yok, aynı gibiyiz.
Bunun şerefine içelim mi?
Ha içelim. Ana! Ben bu işi öğreniyorum galiba ya lan.
Peki bunu yapabilir misin?
Ne oldu Tampır?
Kurnaz beşer. Böyle böyle kaçıracaksın zavallıyı evden değil mi?
E ne yapayım? Halimi görmüyor musun? Cam yiyorum ya. Sırf adam evde kalmasın diye.
Aferin.
İşte sonra bir yerlere gittik. O biraz daha bir şeyler içti. Sonra da beni eve bıraktı. Ah sağ olsun. <laughs> Şık şık şık.
Neydi bu herifin adı?
Öf, 100.000 kere mi söyleyeceğiz ya? Koskoca meşhur rockçı Babür. Meşhur meşhur.
Nasıl meşhur kardeşim? Ben bile tanımıyorum adamı yani. <laughs> Allah Allah. Meşrutiyete bak. <laughs>
Laf. Her meşhuru tanıyor da sanki. <laughs>
Bana bak kız, kapıya kadar bıraktı mı?
Evet. Kahve içmeye çağıracaktım da riske girmek istemedim.
Öpüştünüz mü peki?
Çüş. Daha tanışır tanışmaz meraka bak.
Ya henüz buna fırsatımız olmadı tatlım. Maalesef.
Kim bilir neye fırsatınız olmuştur bilmezken.
Hiçbir şeye canım.
Hayret canım.
Şimdilik imza almakla yetindim. Zira bilirsiniz ünlülerden imza alınır, adettendir.
Önemli olan nikahtaki imzayı almak.
<laughs> Espritüel Asalet Hanım. Merak etme, çok yakında o da olacak ve şaşıracaksın. Ama şimdilik bununla idare ediver tatam. Bacağıma tikel, tikel bacağıma.
Ne yapıyorsun kız? Kapat şu bacağını be.
Bakma kardeşim, önüne dön ya. Laf hayret bir şey. Koskoca Babür'den almışım ben imzayı, çaktırmışım bacağı, Allah Allah.
Juju ablacığım ne yapıyorsun?
İmzayı gösteriyorum, görmüyor musun? Bak.
Ay çok saçma.
Sensin lan saçma.
Ne yapmış?
Bir şey yapmamış. Bacağını imzalamış sadece.
Sadece bacak mı?
Ne ima ediyorsun kardeşim? Ne zannediyorsun sen beni ya? Hayret bir şey ya. Aa.
Kızım bana bak, kendine gel. Hemen gidiyorsun onu sabunla bir güzel yıkıyorsun, çıkartıyorsun. Hadi.
Ay merak etme. Yıkayacağım. Ama önce senin kızlarına göstereceğim.
Göstermeyeceksin. Çocuklara kötü örnek oluyorsun Jülide.
Lan uyuz etmeyin beni.
Ya anne ya! Dur, dur, dur kızlar, ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Ya?
Ay, ah, bu oğlan iyice kontrolden çıktı. Ya ne vahşileşti iyice, kurtar bizi.
Ne vahşileşmesi lan, kendine gel. Kim bilir ne yaptınız çocuğa.
Fısır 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 fısır. Uyutmadınız be kardeşim.
Anne.
Hiç yakışır mı hemşerim sana böyle karısını dövmek? Bu güzelim karizmaya, bu güzelim imaja yakışır mı?
Doğru söylüyorsun ha. Vallahi imaj, karizma falan bende yıkılıyor.
Batman gibi kahraman oldum. Herkes benden bahsediyor. Adımı sanımı bilen yok.
Hah işte ben de onu diyorum Kubat'ım.
Neyi diyorsun?
Şöyle ki yani sen bana şimdi darp marp uygularsın Allah korusun. Ben de giderim polise molise şikayet ederim. Herkes senin adını bilir, sanını bilir. Bu karizmaya, bu imaja yazık olur diyorum. O yüzden endişelendim biraz.
Çakal, vallahi çok çakalsın ha. <laughs> Çok güzel denemeydi. Ama yemezler. Pışık! Kahraman oldum diye bunca yıllık zevkimden vaz mı geçeceğim lan? Manyağa bak.
Tüh yazıklar olsun. İsimsiz kahramana bak. Kendi karısını dövüyor. Ne biçim kahramansın be?
Ya ne alakası var Nihal'e? O iş başka, bu iş başka ya. Allah Allah.
Hay hiç de öyle değil yani. Ayrıca niye ben o kadınlardan biri değil miyim yani? Niye benim isimsiz kahramanım yok?
Ben varım ya lan işte.
Ay!
Bak en sevdiğim pozisyon, sakın bozma. Kapıyı açıp hemen geliyorum ha. Kal böyle.
Hadi hadi bak bakalım kimmiş.
Kim ki bu saatte ya?
Kim gelmiş? Nasıl gelmiş?
Her kadın çiçektir. Her çiçek kadındır. Kadınlar dayak istemez. Çiçekler gübre ister.
Neyse. Siz şimdi benim dediklerimi yapacak mısınız?
Tamam, ben söz veriyorum.
Evet ben de söz veriyorum. Ne gerekirse yapmaya hazırız.
Tamam. O halde terapiste gitmenizi istiyorum. Buyurun.
Tamam, nereye isterseniz giderim ben.
Hayır hayır. Mehveş Hanım sizin gitmenize gerek yok. Esas siz ikiniz gideceksiniz.
Siz ikimiz yani hangi ikimiz?
Nasıl yani? Biz ikimiz mi gidiyoruz? Niye?
Evet. Çünkü anladığım kadarıyla sorun siz ikinizden kaynaklanıyor. Bir dakika dur. Kart olacaktı şurada. Hah. Buyurun. Bunu hemen aramanızı ve bugün gitmenizi istiyorum. Unutmayın. Doktorun size vereceği rapora göre ben de Milli Eğitim'e rapor yazacağım. Bilmem anlatabiliyor muyum Aslan Bey?
Çok güzel anladım Tekin Hocam da yani... İnşallah bu terapi çok fazla tuzlu değildir hani parasal anlamda.
Aslan, böyle bir durumda düşündüğün şeye bakar mısın?
Tabii.
Merak etmeyin, bir şey ödemenize gerek yok. Aramanız yeterli. Ama unutmayın, bu çocuğun geleceği ikinize bağlı.
Yanmışım ben. Ah kızım benim.